Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte nasıl demirciyi güzelleştirebileceğinizi söyleyeceğim. Ee, bakın ilk önce bu blokları alın. İstediğiniz blokları alın. Ee, ben buradan doğadan, doğa kısmından ee, nerede o? Heh, bakın güçlendirilmiş demir taşı alıp e, buradan şu çitleri kırıyorum. Çünkü bunu böyle yerleştireceğim. Çitleri tamamen kıracağız arkadaşlar. Sonra buradan böyle böyle bu blokları koyun. Koyun. Ee, sonra sonra ben buradan da ağlayan obsidyen alacağım. Bu arada öne bakın buralara kapı yerleştireceğiz. Ama durun. Şunları kır, kırıp kıracaksınız. Böyle böyle bir yer yaptık gördüğünüz gibi. Sonra buradan isterseniz böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Ben buradan buraya şöyle ben hem buraya kapı koyacağım hem de buraya kapı koyacağım. Şöyle şuraya ve şuraya şuraya. Hadi bakalım. Burada burayı da tamamen ağlayan obsidyen yapalım. İsterseniz diğer dış görünümün, görünümü de e, siz yapın. Ama ben, ben onu başka bunun part ikiye saklayacağım. Neyse buradan eşya kapı alın buradan. Kapı. Kapı burada mıydı lan? Kapı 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 kapı. Neredesin be kapı? Hah, buradaymış. Buradan çarpık çarpık ya da kızıl kapı alın. Neyse ben hangisi daha iyi göster bir bakayım. Çarpık kapı böyle. Kızıl kapı daha iyi oldu bence.
Ee, neyse arkadaşlar, part bir burada bitti. Ee, e, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın ha. Unutmadım sanmayın. Bay bay.